Yıllarca ağabeyinin bir trafik kazasında öldüğünü söyleyen ünlü şarkıcı Gülben Ergen'den 35 yıl sonra acı bir itiraf geldi. Ağabeyinin öldürüldüğünü açıklayan Gülben Ergen, hayatının kırılma noktası olarak gördüğü o cinayetin detaylarını da anlattı.
En güzel misafiri en son yollar hayat.
Benim abim çok güzeldi. Yıllarca ben bir trafik kazasında kaybettim diye geçiştirdim.
Yani canım böyle zaman acımasız.
Abisinin ölüm nedeni bu değildi. İtiraf yıllar sonra geldi.
Abime en yakın arkadaşı yanlışlıkla vurdu. Bizim bir cinayetimiz var yani.
Bu benim hikayem.
Şarkıcı Gülben Ergen YouTube'da uzman psikolog Gökhan Çınar'ın sunduğu Katarsis programının konuğuydu.
Abimin ölümü benim hayatımda duygusal kırılma noktası.
1988 yılında o acı yaşanırken Gülben Ergen 18, abisi Rıfat Ergen 21 yaşındaydı.
Yıllarca ben bir trafik kazasında kaybettim diye geçiştirdim.
Gözyaşı döktü, gerçeği ilk kez itiraf etti.
Abime en yakın arkadaşı yanlışlıkla vurdu. Bizim bir cinayetimiz var yani.
O acı olayın nasıl yaşandığını da anlattı.
Çocuk içmiş, nara atıyormuş. Oradan geçiyormuş, Rıfat diye seslenmiş. Rıfat da orada işim var demiş. Hadi lan 5 dakika baksana demiş. Bir tane sıkmış. Abim devrilmiş. Çocuk gidip babama demiş ki Mazhar amca ben Rıfat'ı vurdum, gelin. Beraber kaldırmışlar, beraber götürürlerken abim ölmüş.
Ergen, yaşadığı kaybın hayatında kırılma noktası olduğunu da söyledi.
Abimi kaybettiğimde toparlayamadım iç dünyama. Yani abimin ölümünden sonra söyleyeceğim umudum gitti.
Burada baharı gel.